Hangi rakımlı dağın karıdır başımdaki ak? Bilmiyorsan git. Hangi çaresiz esaretin dinmez korkusu? Hangi vazgeçilmez hürriyetin korkusuz militanıyım? Sezmiyorsan git. Güneşin hançerlediği bulutun gözyaşıdır yanağımda süzülen. Silmiyorsan git. Ne kentlinin tasasızlığına yanaşabildi kalbim, ne varoşlunun hoyratlığını kabullendi beynim. Tüm naif şairlere arkadaş içeride ruhum. Allah'ım dışarıda nasıl karanlık yalnızlığım. Yalnızlığımı sıcak bir ekmek gibi bölmeyeceksen git. Ne mecbursun kalmaya, ne gidip bensiz kalmaya. Sarılıp ruhuma nefessiz kalmayacaksan git. Bahara dönmüş uzak yerlerde mevsim. Nergis kokusu taşıyor rüzgarlar. Göğünde neşeli kuşlar uçuşuyor. Kaçamak bakışlarla ufka bakacaksan, bitmeyen kışımda gözlerinin duldasında saklamayacaksan git.